Selam gençler, ben Canımız kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yani bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber en çok like alan videolarıma bakacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir video yapmıştım, en çok izlenen videolarımızı izledik diye. Bu sefer de en çok like alan videolarıma bakacağım arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sesim inşallah iyi geliyordur. Aynen. Birinci videomuz arkadaşlar bilgisayarım hacklendi videosu. Bilgisayarım hacklendi videosu neden bu kadar çok izlendi ben de biliyorum aslında. Ben biliyorum da söyleyeyim neyse. Arkadaşlar bakın bu video tamı tamına yüz altı like aldı bakın. yüz altı. Kanalımızın rekor beğeni videosu bu bilgisayarım hacklendi videosu arkadaşlar. Hepinize de çok teşekkür ediyorum bu like'tan dolayı. Neyse. Arkadaşlar e, tam yüz altı like aldı ve yorumlara gelirsek arkadaşlar doksan birde yorum aldı. Bence çok güzel bir video oldu bu. Çok tuttu yani, anlatamam, o biçim tuttu. Sesi de arada sırada şöyle kontrol edeceğim, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar bu video clickbait'ten dolayı çok fazla izlendi. Bilgisayarım hacklendi diyor bakın video başında ama aslında video içinde o küçük bir troll, yani öyle o başlıkta bir troll yapıyorum arkadaşım arkadaşlar. O yüzden yani clickbait'e giriyor zaten, bir arkadaşımız da burada clickbait dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle aşağılara inerse clickbait diyen daha çok var ama arkadaşlar burada gerçekten clickbait'in amına koyduk yani. Bu bir gerçek. Clickbait'e soktuk abi burada. Neyse arkadaşlar ben videoları bu arada şöyle sıraladım, göstereyim. Arkadaşlar yüz altı like aldı birinci videomuz ve bakın ne demişim burada. Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber okul arkadaşımı trolledim, bilgisayarım hacklendi diye bu videoya rekor beğeni bekliyorum, elli like gelirse beni çok mutlu edersiniz demişim arkadaşlar. Şöyle hatta düzelteyim orayı, gelin. elli değil de artı yüz elli like gelirse beni çok mutlu edersiniz diyeyim. Evet arkadaşlar bu videomuz bitti. İkinci videomuz ise arkadaşlar yetmiş sekiz like kırk üç dislike ile artı dört yüz abone özel tebrik videoları beş yüz oluyoruz adlı bir video arkadaşlar. Bu videoyu attığımda ben dört yüz seksen dokuz aboneydim ve o yüzden beş yüz oluyor mu yazdım. Bunu soran çok kişi olmuş ama yani bu videoda yetmiş sekiz like'a kanalımızın ikinci en çok like alan videosu oluyor. Yorumları zaten kapalı bıraktım. Dislike saldırısı atanlardan da buradan ben. Evet arkadaşlar, e, oraları sansürlerim neyse. yetmiş sekiz like var. İsterseniz üçüncü videomuza geçelim. Üçüncü videomuz yetmiş yedi like. Daha deminkinden bir like geride. Arkamdan küfret. Işıklı Gaming trolledik. Videoyu kapattıktan sonra ağladı dedim. dört yüz seksen izlenmeye göre yetmiş yedi like ve altmış altı yorum çok güzel ve Gıda abi de yorum yaptı. Abimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Yani tabi.
<coughs> Kusura bakmayın gençler. Ee, şu an modum düştü. Evet gençler, modum tekrar geri geliyor. Evet. dört yüz seksen izlenmeye göre gayet güzel, yetmiş yedi like almış, on dört dislike almış ve tamı tamına altmış altı tane de yorum yapmış. Benim yorumlarla like'larım neredeyse eşit arkadaşlar. Buradan da bu videoya like atan herkese çok teşekkür ederim. Diğer videomuz arkadaşlar altmış dört like, iki yüz elli iki izlenmesiyle sıfır yorumuyla. Bu videoya yüz like gelirse saçımı boyayacağım. Mora demişim ama yüz like gelmemiş ve boyamıyorum. Neyse. Arkadaşlar hadi like atın siz de şu bu video arkadaşlar eğer yüz like geçerse adamın dibi olursunuz. Zaten adamın dibisiniz. Neyse bu videoyu da geçelim, çok konuşacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi en çok izlenen videolarımızı izledik. Videomuz tam tamına elli sekiz like ve kırk yedi yorum almış. Burada çok güzel yorumlarınız var. Çok da teşekkür ederim. dört dislike almış herhalde, en çok en az dislike alan videomuz bu olmalı arkadaşlar. Yani, yani bu videoda normal en çok izlenen videolarımızı izliyorum ve like'ımızı da alıyoruz buradan. Diğer videoya geçelim. Samet Şentürk'e kanalı bok gibi şakası yaptım arkadaşlar. Gerçekten bok gibi bir kanal değil adam. Fıstık gibi bir kanal. <laughs> Zaten bana da abone arkadaşlar. Buraya da yorum yapmış. Arkadaşlar bakın burada herkes clickbait demiş. Onun üstünden prim kasmak istiyorsun demiş. Burada açıklamasını yapmış abimiz. Çok güzel bir şaka olmuş. Başka anlamdan çıkarmayın. Daha fazla şaka bekliyoruz demiş. Şöyle kalbimi de bırakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi like destek, like destek, çekiliş ilk. Bunları da hızlıca like atalım gençler. elli altı like'ımızla bu videomuzda sıralamamıza giriyor. Şimdi bir videomuzda G T A beş nasıl indirilir beleş videomuz arkadaşlar. kırk yedi like almış. iki yüz kırk beş görüntülenme yani izlenme almış. otuz bir yorum almış. Çok güzel. otuz bir yorum. Ben çok beğendim. Abi gerçekten güzel değil mi ama? Yani o da doğru da neyse. Hadi like atalım gençler, siz de hızlı hızlı like'ınızı atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben niye şu ben, ben bu videoda like'çı oldum neyse. Arkadaşlar her videom neredeyse iki yüz izlenmeyi, yüz izlenmeyi, yüzde yüz geçiyor. iki yüze de ulaşıyor yani mutlaka diyebiliriz. O yüzden adamın dibisiniz gençler. Bu yani diğer videomuza geç. Diğer videomuz bir troll videosu arkadaşlar yine. Işıklı Gaming'i trollediğim bir video yine. otuz iki like almış, yüz yirmi yedi izlenme almış. İzlenme biraz az ama like çok güzel arkadaşlar. Herkes de yorum atmış. Tabi tamına on dokuz yorumumuz var. Çok güzel bakın, like'larımız çok güzel. Şimdi sıradaki videoya geçersek arkadaşlar. Kanalım telif yedi, para cezası. Burada da clickbait'in anasına Evet arkadaşlar, burada da clickbait'in ağzına soktuk yani. Gıda abi yine yorum yapmış. Dur şunu sabitleyelim. Sabitti. Bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam biri demiş ki burada, clickbait'in amına koymuşsun la demiş. Ben de like attım. Aynen, çünkü koydum yani. Tak diye koyuverdim abi. iki yüz otuz izlenme almış. otuz like, dokuz dislike. Diğer videomuza geçelim. Vur bana sözü sözleriyle herkese mesaj yolladım. Yani şaka, şaka niye yazmışım ben buna? Şuna sil. Kaydet, tamam. yirmi altı like almış arkadaşlar. Ya altmış sekizde görüntülenme var yani. Çok güzel değil bu video. Bu videoyu neden koydum? Tam on video olsun istedim arkadaşlar. Bu da onuncu videomuzdu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Eğlence Adamsı kanalına bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya şöyle bir yüz like zorlarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada yedi yüz kırk abone olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Bay bay.